Evet, balığımız geldi. Çekiyoruz.
Evet müdürüm.
İki oltada da balık var. İlki geliyor. Biraz irice.
Wow.
İşte bu.
Wow.
Evet.
Baba.
Parıl parıl bir tombik.
Kuyruğundan tut abi, iğneyi açmaz. Ha, içeriye düşer artık. Açsa da içeri düşer.
Evet, diğeri de geliyor. Birazdan onu da alacağız.
Oo, iki yerinden yakalamış.
Evet. O yüzden rahat rahat gelmiş.
Önce hangisi? Öyle bir yakalanmış.
Önce üsttekini, evet, onu çıkarırsak. Evet, şimdi öbürü kolay.
O da iki yerinden birden.
Evet, diğer olta da geliyor. Böyle kan revan içinde.
Evet Ahmet abi, sana şunu
Cengiz abi veriyorsun.
Evet, diğeri de geldi.
vereyim abi. Aldı. Evet.
Bu da büyüktür abi herhalde.
Şöyle kalkayım. Fena değil abi.
Haydi bakalım abiciğim.
Fena değil, bak geziniyor abi. Geziniyor.
Evet.
Teknenin altında. Evet. Gel koçum. Bu büyük birazcık, bu irice.
Hemen hemen aynı boylar.
Aynı mı?
Hatta öbürü biraz daha büyük gibi. Evet.
Oo.
İyi mücadele ediyor.
Çift yerden yakalamış.
<laughs> Kaçacak.
Evet. Daha kaçtı.
Kaçtı ha.
Kaçtı.
Oğlum sen buraya
Evet,
Kaçtı.
almıyorsun.
kurtardı.
Kaçtı.
Kaçan balık foto videosu oldu bu.
Almıyorsun. Kaçtı. Alamadım.
Önce içeri.
Kaçtı.
Hayırlısı.
Neyse.
Evet.
11. fazlaydı.
Evet, 11. fazlaydı. 10'da 10 karar.
Buyurun.
Balıklarımız.